Merhaba arkadaşlar. Bu akşam tekrar Minecraft oynayamama videosu çekiyoruz.
Videosu.
Dün oynayamayıp ölmüştük. Bakalım bugün oynayabilecek miyiz? Karlı bir harita Kerem burası galiba.
Evet.
Oo.
Merhaba arkadaşlar, ben de Kerem. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakıyorum bazı kişiler abone etmiş. Benim diğer Minecraft videomu da bakıyorum. Dün gece iki kişi izlemiş ya, söyleyemedim. Şimdi hemen ağaç kesmeye başlıyoruz. Babam yeni şeyler öğrenmiş. Böyle kılıç, balta, şeyler böyle yapmayı öğrenmiş. Şimdi onu da bu videomuzda yapacağız arkadaşlar. Helal.
Evet arkadaşlar.
Ve videomuza başladık.
Evet, şimdi ben bir yandan arada içeri gideceğim. Çünkü yemek yapıyorum. Kerem benim yerime oynayacak. Kerem, şimdi çılgınca ağaç toplamamız lazım. Bir sürü.
Evet.
Aa, mağara var şurada Kerem.
İçine girelim mi?
Mağaraya mı bakalım?
Adı orada Creeper, iskelet, Enderman falan. O yüzden hemen kılıç baltamızı yapmamız gerekiyor. Kılıç baltamızı yaptıktan sonra hemen o mağaraya girelim.
Tamam, öyle yapalım. Şu tahtayı da alayım.
Kılıç balta yapalım, hemen mağaraya girelim.
Şunu da alalım. Hala ağaç var ya. Ha, tamam.
Ama Creeper.
Aa, Creeper var. Eyvah. Dur. Bir saniye.
Baba, kılıç yapmamız gerekiyor.
Tamam, bir saniye. Şu karları temizleyelim. Bir saniye. O zaman biz buraya bir ev yapalım önce. Ne dersin?
Evet ama mağaranın yanına yapmayalım. Bizim evimize mağaranın içinden buradan gelip canavarlar saldırabilir bizim evimize.
O zaman şöyle bir tepeye çıkalım. Kerem, sen biraz ağaç topla. Ben şu yemeğe bakayım.
Tamam.
Ağacın yanına git. Sol tuşa basılı tut.
Nasıl gidiyoruz ki? Nasıl gidiyorduk?
Şu W ile şunu.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, delice tahta toplamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, ağacın yapraklarını da alalım. Delice tahta toplayalım. Kurt!
Ne oldu?
Kurt!
Kurt mu saldırıyor?
Hayır. Bak şu anda 37 tane tahtamı ağacımız var.
Tamam.
37.
Şimdi o zaman bir şey yapabiliriz artık.
Bak 37 da tane tahta.
Şimdi burada
Ne tahtası?
şimdi bu tahtalarımızı şimdi 64 tane burada, sonra bir 64 tane daha yaptık. Bir de Allah, ne oldu öyle ya? Bu nasıl oldu? Bu nasıl yaptım? Evet, bayağı bir tahtamız oldu.
Evet evet oldu.
Şimdi şöyle yapacağız.
Aa lan, burada adamı kar basmış.
Eyvah, kurt.
Aa bakın lan
Kurt bize bakıyor.
kurt gelmiş. Aa bakın yine domuz geldi. Bu domuzlar her tarafa sarmış bu arada.
Şimdi şöyle yapacağız.
Bu da lan demeseydim iyi olurdu. Ağzımdan kaçtı.
Sen demezsin normalde.
Özür dilerim arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı.
Ah. Kurt saldırmıyor herhalde.
Evet bak gitti hemen, yazık onu da.
Evet, hemen gitti.
Evet. Güzel oluyor değil mi?
Evet. Allah, niye çıkamıyorum?
Zıp, hem zıpla.
Zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum?
Ha.
Aha, üstümde şey varmış.
Ağaç. O bak şimdi de daha çok artıyor değil mi?
Evet. Biraz küçük bir ev oldu. Bir sıra daha.
Evet olsun.
Şuraya da bir sıra çıkalım.
Evet. Ama o da bizi rahatsız eder.
Ah. Ah. Yanlış koydu Otti. Şunu da açalım, alalım şuradan. Şimdi Kerem.
Eyvah gece olmaya başlıyor.
Bir saniye, şey nerede? Ha, şimdi.
Örümcekler çıkacak. Gece olmaya başlıyor.
Eyvahlar olsun. Dur, hemen çalış.
Hemen kılıcımızı yapalım.
Şimdi hemen çalışma masamızı yapalım. Şuraya çalışma masamızı koyalım mı?
Tamam.
Şuraya.
Evet. O zaman kılıç, kılıç baba.
Bak şimdi, bak bak.
Örümcekleri.
Bak bastık şimdi çalışmaya şeyine. Tahta çapa, tahta kazma, kılıç.
Ne?
Bak kılıç 4 saldırı hızı. Aman 4 saldırı hasarı 1.6 saldırı hızı diyor.
Hemen konuşmadan hemen yapalım da.
Bak bu, bak balta ama daha iyi. Hem 7 saldırı hasarı hem de 0.8 saldırı hızı.
Bence balta.
Hangisi? Bu daha 0.8 daha mı yavaş, daha mı hızlı demek? Ben daha hızlı gibi anladım ama neyse, dur bakalım. Bir tane balta yapalım.
Ya da kılıç kılıç.
Bir tane balta yaptık. Hadi bir tane de kılıç yapalım. Tamam. Şimdi bunu da şuraya koyalım. Evet. Şimdi 1'e basınca evet, baltamız elimizde. Baltalar elimizde.
Örümcekleri bekleyelim.
Ben şu yemeğe bakacağım.
Örümcek. Ama örümcek de öldüremem öyle.
Tamam, sen gelirse bana seslen. Dur şu yemeğe bakayım. Makarna birbirine yapışacak.
Ne yapacağız baba ama ölürsek?
Şu anda orada örümcek yoktu. Sen bir şey gelirse bana söyle.
Tamam. Evet arkadaşlar. Etrafı kontrol ediyoruz. Hay. Şu ağaçları da açalım. Örümcek var mı diye bakarız. Baba örümcek yok. İyi.
Tamam. Süper.
Baba zombi.
Geliyorum.
Yapın çabuk.
Geldim. Nerede zombi?
Şu ağacın arasında bir şu ağacı kır. Ağacın yapraklarını.
Tamam, o zombiye bir saldırı düzenleyelim.
Hadi. Aa bak orada, bak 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 bak. Bak burada. Geliyor.
Gel bakalım.
Seni haylaz zombi. Seni şimdi öldürürüz. <laughs> Sesi de çok komik.
Öldürdük.
Evet. Bravo baba, bravo.
Gelişim yapıldı. Canavar avcısı olmuşuz.
Hı.
Bunlar ne ya? Bunlar çilek mi? Ne bunlar böyle?
Artık korkmamıza da gerek yok. Örümcekleri sağ salim öldürebiliriz değil mi?
Evet.
Örümcekleri de.
Şu an bu olayı çözdük bence Kerem.
Evet. Örümcekleri de sağ salim öldürebiliriz.
Yalnız ben sürekli bu oyunda evi kaybediyorum. Ha. O zaman arkadaşlar şimdi biz bir yemeğe gidiyoruz. Sonra tekrar, ama yemek oluyor, ne yapayım?
Ya ama.
Sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar.
Baba ama.
Arkadaşlar oyuna geri döndük.
Şimdi evet. Yemeğimizi güzelce yedik.
Evet. Ne yedin Kerem?
Spagetti.
Evet. Eyvah. Ne oluyor?
Zombi.
Dur bir saniye. Ay.
Örümcek.
Eyvah. Niye balta yapamıyorum? Ne eksik? Çubuk eksik. Dur. Allah. Önce çubuk yapmamız lazım. Çubuk yaptık. Ha. Şimdi kılıç yapalım. Ha, kılıcımız varmış zaten.
Eyvah.
Dur. Nereden geliyor bu ses? Bir saniye, kılıcı şuraya alalım. Allah.
Eyvah. Bak orada.
Yanıma gel. Nerede?
Dur, yani yanlış gördüm. Aa o tavukmuş.
Ses geliyor be. Ha, gördüm.
Zombi.
Canımız azaldı biraz.
Bu kılıç hani daha iyiydi.
Galiba ben yanlış duydum. Kılıç o kadar da iyi değil. Bırak bırak ya, onu öldüremezsin. Bırak bırak, çok hızlı kaçıyor. Ha, öldürdün.
Ha. Aa, ok şeyi çıktı. Bir saniye biz balta yapalım. Balta nerede? Ha.
Ha, biz balta yap. Ayvah.
Ne oldu?
Örümcek sesi geliyor bir yerlerden.
Evet. Dur ben şu baltayı da şuraya alayım da. Ne oluyor? O ne ya? O nereden çıktı?
Aa, örümcek de.
Eyvah.
Eyvah. Eyvah.
Kaçalım.
Kaçarken ölmüştük ama baba bence kaçmayalım.
Ama canımız çok az şu an. Bir dokunsalar öleceğiz artık. Oo, çok kalabalıklar bir de. İki creeper.
Daha da mı gelmiş? Aa. Aa. Burada da creeper.
Eyvah. Eyvah. Aşağı düşeceğim.
Eyvah. Bence artık bu oyuna sona verelim. Evet.
Ne yapacağız? Ah! Arkadaşlar yine öldük.
Yine sakin kek öldü.
Evet. Örümcek tarafından katledildi yazıyor.
Katledildi.
Şimdi.
Tekrar geldik.
Evet, yeniden doğduk ama bütün eşyalarımız öldüğümüz yerde kaldı ve biz nerede öldük acaba?
Ama örümcek.
O ne ya? Uçuyor mu?
Abi.
O şey mi ya? Ne o Kerem? Yeni bir şey o galiba.
Garip örümcek.
Allah.
Garip bir şey. Aa bak mağaradaki creeper gelmiş. Creeper mağarada.
Eyvah, örümcek de gelmiş. Aşağı attık.
Geliyor. Çıkacak, kaç kaç kaç. Çıkacak. Bak çıktı.
O ne ya?
O ne, iskelet?
O ne ya? Ok atıyor.
O iskelet.
Ok atıyor.
Örümceğin üstünde at gibi binmiş sırtına. Bize ok atıyor.
Yok artık.
Gerçekten sırtına binmiş böyle at gibi bize ok atıyor.
Bunların hepsi birlik oldu bize karşı.
Takımı gibi, evet birlik oldu bize karşı ya.
Aha, eve geldik.
Aa, o da iskelet.
Eyvah, o da bize ok atacak. Ne oluyor ya?
Burada da iskelet var.
Her tarafımız şey.
Aa, ıskaladık.
Allah.
<laughs> Eyvah!
O ne ya? Oho!
Yine mi?
Arkadaşlar bu Minecraft bu kadar zor bir oyun mu ya? Bir saniye.
Biz acaba zoru mu seçtik?
Yo, kolayı seçtim bir de. Üstüne üstlük kolayda oynuyoruz yani. Bir saniye, şu kedi miyavlıyor? Bir kediye bakayım.
Evet arkadaşlar, yine öldük. Çünkü bu acaba biz kolay Minecraft'ı seçmiştik aslında ama böyle şeyler de olabilir videolarda. O yüzden bu videoda böyle işte, ne yapayım arkadaşlar. Takılıyoruz işte. Ne yapayım ben de?
Aç kesmeye devam edelim.
Eyvah, bir şey avladı. He, kurt o. Domuz yapar zaten. Bakın arkadaşlar, ben şöyle yapabiliyorum. Ben yapabiliyorum arkadaşlar. Yapanlar yorum yazsın bu videoya.
Kerem elimi sıkıştırıyorsun.
Yorum yazarsanız bayağı bir sevinirim arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyenler çilek yazsın.
Çilek mi?
Çilek çilek, ne yapayım? Ne yapayım, aklıma bir şey gelmedi. Çilek dedim. Ya da Mahmut desin ya, Mahmut. Mahmut yazsın. Videonun sonuna kadar izleyenler alta yoruma Mahmut yazsınlar. Kimler sonuna kadar izlemiş? Ben Mahmut'ları okudum. Kimler Mahmut yazmış? Okudum Mahmut'ları. Bakın ne kadar yazmışsınız. Kimler yazmış? Videonun sonuna kadar izlemiş.
Şimdi bir saniye. Ha, bu böyle koyuyor. Niye böyle koyuyor? Tam uca koyamıyor muyum? Peki. O zaman bir saniye. Şöyle yapalım. Ama saçma olacak. Böyle yapmam gerekecek. Kapı niye böyle bir şey duruyor? Neyse.
Neyse neyse.
Tamam böyle yapacağız o zaman.
Evet. Ya da şuraya da kapat ya. O bizim yaptığımız tüneli. O değil.
Dur tamam, kapımız var. Evet.
Buraya da koyalım.
Koyalım mı?
Evet.
Evet. Şöyle şuraya bir tane şimdi arkadaşlar. Bir tane tabela koyacağız.
Tabela.
Ya da tabelayı şuraya koyalım ya. Şöyle şuraya koyalım.
Evet.
Evet, ne olsun tabela? Kerem'in evi mi yazacak? Ne yazacak? Sakin Kek'in evi mi?
Bodrum.
Bodrum.
Evet.
Bodrum. Bu kadar mı?
Evet.
Bodrum. İstiyorsan başka bir şeyler de yazabilirim. Daha yer var.
Bodrum evleri.
Bodrum evleri.
Evet.
Bir site ismi gibi oldu.
Hı.
Hoy. Bodrum evleri.
Bu kadar.
Evet. Bodrum evleri. Tabelamızı koyduk Kerem. Yapamıyorum. Hı.
Gece olmuş.
Evet, gece oldu. Herhalde. Gerçi tepemiz açık ama.
İskeleti falan yine o sırtına alıp iskelet uçmasın onunla birlikte.
Ben de ondan korkuyorum.
Gelirse.
Ama şu an hiçbir şey yapamıyoruz da. Bizim tahta toplamamız lazım.
Hani ikinci bölümde şey oldu, iskelet örümceğin sırtına çıkmıştı. Yine öyle olup uçmasınlar tepeye bizim eve gelip.
Evet, umarım. Eyvah.
Ha bak örümcek.
Eyvah, yakınlardaymış ya. Meymenetsiz örümcek.
Geliyor. Kapat. <laughs>
Bu farklı bir örümcek mi sanki? Bu daha büyüktü sanki. Eyvah!
Ayva. İşte ben de bundan korkuyordum.
Geldi bu.
İşte baba bak o sorunu halletmemiz gerekiyor ama.
Başardık.
O zombi. Creeper.
Eyvahlar olsun. Silahımız da yok.
Bak orada kafasını gördün mü?
Evet. Ama bu uçamıyor galiba.
Uçamıyor, uçamıyor. Ben güvenli olanı söylüyorum baba, yoksa yine tamam ya çık çık. Sen ölsek de bir şey olmaz.
Çıkayım mı?
Zaten tekrar doğabiliyoruz değil mi?
Evet. Eyvah.
Zombi. Aa, Creeper. Bak patladı.
Allah!
Bak demiştim ben sana.
Evimizin çatısı da gitti. Bu ne? Her taraf zombi. Aa!
Hayır. Eyvah Enderman.
Hayda. Yine öldük ya.
Tekrar diyorum baba, Enderman geldi. Bu arada bak sen bir gücü vereyim mi? Enderman'in gözüne bakmazsan o sana saldırmaz. Enderman'in gözüne bakarsan saldırır.
Ha.
Sen eğer Enderman'in gözüne bakmazsan saldırmaz.
O ne ya? Nerede doğduk biz böyle? Bir ağacın tepesinde hayata geri döndük.
Ve evet, ağacın tepesinde geri döndük hayata.
Şurada ışık var ta ileride. Ne orası öyle?
Evde ev onlar. O şehir.
Aa. Neresi orası? Oraya gidelim. Oraya gidelim.
Oraya gidebiliyor muyuz ama? Biz böyle oh onlar çok rahat.
İşte koşarak gidelim.
Burada şey yapıyoruz. Biz burada
Dur ya. Oraya git. Dur dur oraya gidelim.
Biz burada canavarla takılıyoruz. O yazık oldu bize. Ya burası değil ya, daha da güzel bir yer vardı.
Ay Allah! İskelet kemik atıyor. Ah!
<laughs>
Şey ok atıyor. Eyvah, her tarafında ok. <laughs> Oklar saplandı.
Örümcek! Enderman!
Enderman.
Gözüne bakma.
Aa! Burada çiftlik falan var resmen. İnek falan. Işık var burada.
<laughs>
Ay!
Creeper! <laughs> Abi sen neden önüne bakmıyorsun? Kapıyı çalalım baba, kapıyı çalalım, kapıyı çalalım.
Allah! Dur, ok atıyorlar. Allah!
Nice.
O ses neydi ya? Diye bir ses geldi.
Bizim sesimiz.
Bu ses bizden mi çıkıyor?
Bizim.
Niye bize böyle bir ses çıkartıyoruz?
Nice diyor galiba. Isınıyor. Bu ne ya gerçekten?
Aa, bak bunu alabiliyorum.
Ha. Bu ne ya? <laughs> Çok saçma bir şey ya, bu ne?
Aa, aldım, meşaleyi aldım. Neyse dur şuraya geri koyalım. Burada güzel şehir varmış ya. Bu da kim?
Ama sesi çıkarmış. Merhaba amcam, ne yapıyorsun burada yaşlıcığım?
Merhaba. Ay. Ne yaptım ya? Vurdum mu? Ne yaptım?
<laughs>
Amca biz senin burada yaşasak olur mu? Bununla etkileşime geçemiyor muyuz? Konuşamıyor muyuz bununla? Oy.
Dur bir dakika, bir canavar gibi bir şey gördüm orada. Ha değilmiş, yosunmuş o.
Bana bakıyor. Tamam biz burada yaşayalım. Şey de var. Fırın. Ne oluyor?
Atak gibi.
Aa.
Aa! <laughs> İkiz.
Evet. Ben sizin yanınızda yaşayayım amcalar. Burada ev var. Fırın var. Bak şurada kocaman ev var. O da ne?
Enderman.
O ne yapıyor öyle ışınlanıyor sağa sola.
Işınlandı. Aa, Enderman ışınlanabiliyor.
Aa.
Evet, Enderman ışınlanabiliyor.
Ne?
Kutup ayı da. Ne yapıyor o bizim amca?
Bizim amca bir şeyler yapıyor orada. Aa.
Aa, küçük.
Aa bu ne ya?
Oğlu. <laughs> Oğlu.
<laughs>
Oğluna bir şey verdi. <laughs> Oğlu.
Bakalım bu evin içinde ne var? Ben bu eve girmedim.
Ben de. Ama bizim aynı evmiş. Aa, burada amca yaşıyormuş burada.
Aa yatak. Dur. Yatabiliyor muyuz? Sadece geceleri veya fırtınalı havalarda uyuyabilirsin. Aa yeniden canlanma noktası burası oldu artık. Aa kar yağıyor.
Kar.
Güzel. Tamam.
Böyle bizim yaşadığımız yer ormandı değil mi?
Evet. Şu karşı tarafa gidiyorum Kerem. Orada bir şeyler oluyor.
Ay, yangına mı gidiyorsun?
Aha niye yangın var orada anlamadım.
Aa. Aa, inekler.
Evet. Tavşan.
He, yazık. Burası bir ev var. Allah!
Lav.
Nerede?
İleride şurada creeper gidiyor.
Aa, bu zombi.
Eyvah zombi.
Amcacıkların yanına uyumaya gidelim. E bu da amca uyuyor.
<laughs>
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 Biz ne yapacağız şimdi? Bütün amca da uyuyordur. <laughs> Bütün amca da uyuyordur baba. Şimdi biz ne yapacağız?
O amcayı kaldıramıyor muyuz buradan? Amca. Ah!
Özür dileriz amca. Ay, yatağını alıp başka bir yere gitti. <laughs>
Allah, Creeper onu kovalıyor. Dur yatağı biz aldık galiba. Mı? Evet, yatağı biz almışız.
Almışız.
Tamam, bir saniye amca kusura bakma ya.
Kusura bakma amca.
Yatağı koyalım şuraya. Koyamıyorum. Ha, koydum. Tamam, şimdi biz uyuyalım.
Evet.
Aa, uyuduk.
<laughs>
Bu da ne? Burada bir yer bulduk Kerem yine.
Evet. Antik.
Ne? Sandık.
Aa, ama kılıcı alalım, kılıç.
Oo.
Kömür.
Altın kılıç.
Balık.
Altın elma falan. Burada altın, bir sürü altın var. Ateş topu. Oo.
Aldık mı onları?
Aldık. Bak altın kılıç var artık elimizde.
Eyvah baba, gece oluyor. Amcacıkların yanına dönmemiz gerekiyor.
Dur bir saniye. Kapıyı açayım mı?
Aç. Ama açma açma.
Allah, kapatamıyorum. Ay. Ay.
Ha, Creeper.
Allah.
Creeper evi patlatırsa ne olacak? Hı.
Altın tozluk. Aa. Kerem.
Evet.
Zırh.
Aa evet, zırh.
Yalnız o saat geç olmuş. Ve zaten videoda aşırı uzun oldu. Bunu nasıl yükleyeceğiz bilmiyorum. O zaman arkadaşlar artık devamını bir sonraki videoda göreceksiniz.
Görüşürüz.
Bye bye.